Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte 34. denememizi tamamlayacağız. Hemen vakit kaybetmeden soru çözümlerimize başlayalım. Bir şehirde kullanılan K ve L enerji türlerinin yıllık ortalama kullanım miktarları grafikte bize verilmiş. 50 yıl içinde gerçekleşen bu değişim sürdürülebilir kalkınma ile sağlandığına göre K ve L enerji kaynakları hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi 50 yıl içerisinde K'nın kullanım miktarı azalmış, L'nin kullanım miktarı artmış. Sürdürülebilir kalkınma ile biz bunu yapıyorsak demek ki yenilenemeyen enerji kaynaklarını, fosil yakıtları azaltmışız, yenilenebilir enerji kaynaklarını arttırmışız. O zaman azalttığımız şu K'nın fosil yakıt olması gerekiyor. Hayır, bu da fosil yakıt. Hayır, yenilenebilir enerji, yenilenebilir enerji, fosil yakıt, evet. L'nin de yenilenebilir enerji olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Sürdürülebilir kalkınmada yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı ile ilgili slogan hazırlanmıştır. Buna göre hazırlanan sloganlardan hangisi amacına uygun değildir diye bana soruyor. Kullanırsan hidroelektrik santralini, yıkarsın sürdürülebilir kalkınma hayallerini. Şimdi hidroelektrik santrali yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Dolayısıyla bu uygun değil ama kalsın bir kenarda. Güneş enerjisini kullanalım, gelecek nesilleri ışıl ışıl bir dünya bırakalım diyor. Evet, doğru. Tüketirsen kömürü, petrolü her gün yok edersin dünyayı bir gün demiş. Bu da doğru bir ifade. Yani kömür ve petrol kullanımını önlemek istiyor, azaltmak istiyor. Esmesin rüzgar boşa, kur rüzgar güllerini dağa taşa. Yani rüzgar güllerini kurarak buradan rüzgar enerjisi elde etmemizi tavsiye ediyor. Dolayısıyla A'daki ifademiz uygun değil. Grafikte bir ülkenin kullandığı enerji kaynakları bize gösterilmiş. Bu ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Şimdi baktığımızda bu ülkenin kullandığı enerji kaynakları genellikle fosil yakıtlar. En çok kullanım payı fosil yakıtlardandır. Doğru. Kömürü doğal gazdan çok kullanmaktadır. Bakıyoruz, evet, kömür doğal gazdan daha fazla. Bu da doğru. Hava kirliliğini arttıran kaynaklar daha çok kullanılmaktadır. Evet, fosil yakıtları daha çok kullanıyoruz. Doğru. Petrolü daha çok benzin, motorin ve fuel oil üretiminde kullanmaktadır diyor. Bakın şimdi bu ülkede bunlar, yani burada verilen kaynaklar enerji üretmek için tüketilenler. Yani sen burada petrolden bunları bunları üretiyorsun diye bir şey buradan söyleyemezsin.
Doğal kaynaklara zarar vermeden bu kaynakları bilinçli olarak tüketip gelecek nesillere de düşünerek bugünün ve geleceğin planlamasına sürdürülebilir kalkınma denir. Fosil yakıtların aşırı ve bilinçsizce kullanımı bu yakıtların zamanla azalmasına, hatta tükenmesine neden olur. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda insanlar için ısınmada ve ulaşımda ciddi problemler ortaya çıkabilir. Ayrıca fosil yakıtların aşırı kullanılması çevreye ciddi zararlar vererek doğal dengenin bozulmasına yol açmaktadır. Fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak daha temiz bir dünya oluşturulabilir ve böylece enerji kaynakları tükenmemiş olur. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Sürdürülebilir kalkınmanın amacı doğal kaynakların tükenmesini önlemektir. Evet, gelecek nesilleri düşünerek var olan kaynakları kullanmamız gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının fazla kullanılması doğal dengeyi bozmaktadır diyor. Hayır, yenilenemeyen enerji kaynaklarını fazla kullanırsan doğal denge bozulur. Cevabı bulduk ama kalsın kenarda. Sürdürülebilir kalkınma yenilenebilir enerjinin kullanımını yaygınlaştırmayı amaçlamaktadır. Evet, yenilenemeyen fosil yakıtlar yerine bu yenilenebilen enerjiden elde edilen enerji santrallerinin ya da enerji kaynaklarının yaygınlaştırılması amaçlanıyor. Doğru. Fosil yakıtların bilinçsizce kullanılması ilerleyen yıllarda ısınma ve ulaşım sorunlarına yol açabilir. Evet, yukarıda bunu zaten bize söylemiş. Çöp atarken bir daha düşün. Ürünlerin doğada yok oluş süreleri günler, aylar, hatta yıllar alabilir. Günlük hayatımızda kullandığımız ürünlerin ambalaj atıklarını okullarımızda, ofisimizde, evimizde bize en yakın yerde bulunan çöp kutularına atıyoruz. Bu çöpler belediyeler aracılığıyla toplanıp çöp toplama alanlarına gönderiliyor. Her geçen gün nüfusun artmasıyla beraber insanların tüketim maddeleri de aynı oranda artış göstermektedir. Bu maddelerden çıkan atık madde miktarı da artmaktadır. Çöp olarak ürettiğimiz birçok atık evlerimizde, ofislerimizde veya okullarımızda bilinçli bir şekilde geri dönüşüm odaklı farklı alanlarda biriktirilmesi ile ekonomiye geri kazandırılarak enerji, su, doğal kaynaklar gibi birçok alanda tasarruf yapmamız sağlanır. Geri dönüşüm terim olarak kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleri ile ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılmasıdır. Tüketilen maddelerin yeniden geri dönüşüm halkası içerisine katılabilmesi ile öncelikle ham madde ihtiyacı azalır. Böylece insan nüfusunun artışı ile paralel olarak artan tüketimin doğal dengeyi bozması ve doğaya verilen zarar engellenmiş olur. Bununla birlikte yeniden dönüştürülebilen maddelerin tekrar ham madde olarak kullanılması büyük miktarda enerji tasarrufunu mümkün kılar. Bu metne göre sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Değerlendirilebilir nitelikte atıkların geri dönüştürülmesi ile doğal kaynaklar verimli kullanılabilir. Evet, yukarıda bundan bahsetmiş. Hatta bu geri dönüşümle ekonomiye de katkı sağlanacağı söylenmiş. Çöp atıklarının içinde ekonomik değeri olanlar var. Evet, bakın ekonomiye geri kazandırılıyor. Doğru.
İnsan nüfusu artışı doğal dengeyi olumsuz etkilemektedir. Evet, yukarıda bir yerde hızlı nüfus artışından bahsediyordu bize. Doğru. Sürdürülebilir kalkınma kapsamında Birleşmiş Milletler 1000 yıl bildirisi ve 1000 yıl kalkınma hedeflerinde ortak geleceğimiz için çevresel sürdürülebilirliğin sağlanması, çevresel kaynaklarda yaşanan kayıpların tersine çevrilmesi, biyolojik çeşitlilik kaybının azaltılması, sağlıklı içme suyuna ulaşamayan nüfusun sürdürülebilir biçimde yarı yarıya azaltılması hususlarına yer verilmiş. Buna göre sürdürülebilir kalkınmanın amacı aşağıdakilerden hangisi de tam olarak verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi sürdürülebilir kalkınmanın temel amacı şudur. Var olan kaynaklarımızı gelecek nesillerimiz düşünerek kullanmamız. Yani bilinçsiz bir şekilde onu tüketmek değil. Hemen bakalım, sağlıklı içme sularının bu sulara ulaşamayan tüm insanlara temininin sağlanması. Böyle bir amaç yok. Gitti. İnsanların ihtiyaçlarının karşılanması için doğanın tüm insanların hizmetine eşit şekilde sunulması. Hayır. Doğal kaynakları bizim korumamız gerekiyor. İhtiyaçlarımızı karşılarken gelecek nesillerin ihtiyaçlarını da karşılayabilecek durumların oluşması. Evet, gelecek nesilleri düşünerek var olan şu anki günümüzdeki kaynakları buna göre bilinçli bir şekilde kullanmalıyız. Cevabımız C şıkkı. Ülkemizde elektrik enerjisi üretimi için kullanılan bazı enerji kaynakları bize grafikte verilmiş. Tabloda ise elektrik enerjisi üretiminde kullanılan kaynakların yerlilik oranları bize verilmiş. Verilen grafik ve tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamayacağı soruluyor. Ülkemizde çeşitli kaynaklardan elektrik üretimi yapılmaktadır. Bak burada doğalgaz, hidroelektrik, kömür ve diğer olarak söylemiş. Doğru, buna ulaştım. Elektrik üretiminde kullanılan kaynakların dış alım oranı daha fazladır. Yerli kaynak 48,97, dışarıdan aldığımız yabancı kaynak 51,03. Dolayısıyla %51 daha büyük. Buna da ulaştım. Ülkemizde elektrik üretiminin büyük bir bölümü fosil kaynaklardan elde edilmektedir diyor. Bakın kullanılan kaynakların fosil kaynak olduğunu görüyoruz. Doğru. Elektrik üretiminde kullanılan kaynakların içinde doğaya en az doğal gaz zarar vermektedir. Bakın bu doğru bir bilgi ama buradaki grafiğin içerisinde ya da ayrı bir tabloda bu elektrik enerjisi üretmek için kullandığımız kaynakların doğaya ne kadar karbondioksit salınımı yaptığı ya da ne kadar zarar verdiği ile ilgili bir veri olmadığı için ben buradaki tablo ve grafikten bunu çıkartamam. Yani bu sonuca ulaşamam.
Ülkemizde elektrik üretiminde çeşitli kaynaklar kullanılmaktadır. Elde edilen elektrik üretim miktarı kullanılan enerji kaynağına göre değişmektedir. Grafiklere göre aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi bana iki tane grafik vermiş. Buradaki grafiklerden bir tanesi güç santrallerinde kullanılan kaynakların dağılımıymış. Diğer grafik ise güç santrallerinin elektrik üretimindeki payıymış. Elektrik üretim kaynağı olarak yenilenemez enerji kaynakları daha az kullanılmaktadır diyor. Bakın kömür, doğalgaz bunlar daha fazla oranda kullanılıyor. Yani %51'i geçmiş. Gitti. Güneş santrallerinin yenilenebilir enerji üretiminde payı en büyüktür. Güneş santrallerini bir bulalım. Yenilenebilir enerjideki payına bir bakalım. Güneş santrallerini buldum. Hayır, çok az. Güç santrali oranı en fazla olan kaynağın enerji üretimindeki payı da en fazladır. Şimdi en fazla hangisi? Hidroelektrik. Hidroelektrikte üretilen elektrik en fazla mı? Hayır. Kömür ve lignitte daha fazla. Götür. Kömür ve lignit güç santrallerinde kaynak olarak kullanımda birinci sırada olmamasına rağmen kömür ve lignitin enerji üretiminde payı en yüksektir. Evet, burada birinci sırada hidroelektrik var. Ama dikkat ederseniz enerji üretimindeki pay en fazla lignit'te. O zaman buradaki ifadeyi sağlıyor. Bir ton kullanılmış kağıt geri dönüştürüldüğü zaman sera gazı olan karbondioksitin 12.400 metreküpünün havadan uzaklaştırılması, 12.400 metreküp oksijen gazının üretilmeye devam etmesi, 34 kişinin oksijen ihtiyacını sağlayan 17 yetişkin ağacın korunması, ayda 3 ailenin tükettiği 32 metreküp su tasarrufu. Kış aylarında ısınma amacı ile 2 ailenin tüketeceği 1750 litre yakıt tasarrufu, 3 metreküp çöp depolama alanından tasarruf, 20 ailenin bir ay süreyle tüketeceği 4100 kWh elektrik enerjisinden tasarruf elde edilmesi mümkündür. Bu bilgilerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bana soruyor. Kağıdın bitkilerden yapıldığına, bakın burada ağaçlardan elde edildiği ve bu ağacın kesilmesinin engellendiği, korunduğu bana söylenmiş. Dolayısıyla buradan ben buna ulaşırım. Kağıtların yapımında su kullanıldığına, bakın su tasarrufundan bahsediyor mu bana? Evet bahsediyor. O zaman demek ki su kullanılıyor. Kağıt geri dönüşüm maliyetinin yüksek olduğuna, şimdi kağıdın geri dönüşüm maliyetinin yüksek olduğu ile ilgili herhangi bir şey yok. Aksine geri dönüşümle biz kağıt elde edilmekte harcanan toplam maliyetten daha küçük bir maliyetle bunu gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında bir sürü de yukarıda sayılan artıları var. Kalsın kenarda. Kağıtların yapımında elektrik enerjisi kullanıldığına, bakın burada kağıt yapımında elektrik enerjisi kullanıldığı ve hatta yeniden bu geri dönüşüm sürecinde buradaki tasarruf miktarı da bize belirtilmiş.
Aşağıdaki tabloda 2015 yılında ülkemizde bazı maddelerin oranları bize verilmiş. Tablo incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin yapılamayacağı bana soruluyor. Geri kazanım oranı en yüksek olan madde kağıt kartondur. Hemen geri kazanım oranına bakalım. Evet, kağıt karton doğru. Geri kazanılan miktar ton bakımından en az olan metaldir diyor. Bakalım ton bazında en az olan metal mi? Evet, metal doğru. Piyasaya sürülen ambalaj miktarı ile geri kazanılan miktarı arasındaki fark en az ahşaptadır. Şimdi ahşabı bakalım. Sürülen ve geri kazanılan 370 bin diyelim, 373 bin. Bakıyorum bundan daha az. Bakıyorum hayır. Bak burada geri kazanılan miktar daha fazla. Kompozitte 20 bine yakın. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Toplam piyasaya sürülen ambalaj miktarı içerisinde geri kazanım oranı en fazla olan ikinci madde kompozittir. Hemen bakalım. Birincisi kağıt kartondu, ikincisi kompozit doğru. Dünyada yüzen adacıklara sahip 3 gölden biri olan Ladik Gölü aşırı sıcak ve sulama amaçlı kullanım sebebiyle kurumaktadır. 1300 hektar olan gölün büyüklüğü su seviyesinin 6 metreden 1,5 metreye inmesi nedeniyle 700 hektara düşmüştür. Artık kıyısında inek ve koyunların otladığı Ladik Gölü'nde suların çekilmesi sebebiyle turna balığı nesli de tehlikeye girmektedir. 11 köyün geçim kaynağı olan gölün kurumaya başlaması köylülerde de tedirginliğe yol açmış. Verilen haber dikkate alındığında aşağıdaki ifadelerden hangisinin söylenemeyeceği bana soruluyor. İlçe genelinde ekonomik hayat balıkçılık, tarım ve hayvancılığa dayalıdır diyor. Bakın yukarıda köyün geçim kaynağının bu göl olduğu söylenmiş. Dolayısıyla bunlara dayalı bir ekonomi olduğundan bahsedebilirim ben. Göldeki suyun tasarruflu kullanılmaması sonucu sorunlar ortaya çıkmıştır. Evet, sulama amacıyla bilinçsiz kullanılmış, bu sorunlar ortaya çıkmış. Sürdürülebilir yaşam için doğal kaynakların bilinçli tüketilmesi gerekmektedir. Doğru. Devlet su işlerinin gölü sulama amaçlı kullanması balık neslinin korunmasına yardımcı olmuştur. Bakın sulama amaçlı kullanılması buradaki balık neslini tehlikeye atıyor. Dolayısıyla korumuyor. Yanlış. Markası ne olursa olsun eski beyaz eşyanızı geri dönüştürerek ekonomiye kazandırıyor. Yepyeni beyaz eşyanızı 5000 TL'ye varan indirimlerle sunuyoruz. Şimdi sıfır ÖTV fırsatıyla detaylı bilgi için sizleri mağazamıza bekliyoruz. Yukarıdaki yenilenme kampanyası ile eski ürünler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın atık elektrikli ve elektronik eşya yönetmeliği ile sıfır atık projesi kapsamında geri dönüştürülmektedir. Bu kampanya ile eskiyen buzdolabını değiştirmek isteyen biri ilgili mağazaya giderek eski buzdolabına karşılık yeni buzdolabını indirimli olarak satın alabiliyor.
Buna göre kampanyaya katılan bir kişinin amacı aşağıdakilerden hangisi olmamalıdır diye bana soruyor. Hemen bakayım, kişisel maddi kazanç elde etmek. Sen bir ürün alıyorsun. Buradan maddi bir kazanç elde etme buradaki amaçlardan bir tanesi değil. Yani aldın onu daha yüksek fiyata satmayacaksın. Böyle bir amaç yok burada. Kalsın bir kenarda, emin olalım. Ülke ekonomisine katkıda bulunmak. Evet, sen indirimli alıyorsun. Bu ekonomiye para girişi sağlıyorsun. Dolayısıyla burada ekonomik bir canlılık ortaya çıkabilir. Doğru. Toplumsal dayanışma ve yardımlaşmayı arttırma. Evet, sıfır atık projesiyle bu dayanışma artıyor. Atık miktarını azaltarak kaynakları bilinçli kullanmak doğru. Yeterli ve kaliteli su, sağlıklı insan ve kaliteli üretim için gerekli ihtiyaçların başında gelmektedir. Bu nedenle gelecek kuşakları zor durumda bırakmamak ve bugünden kullanılabilir su miktarını arttırmaya, var olan suyu tasarruflu kullanmaya yönelik çözümler bulmak zorunlu hale gelmiştir. Yurdumuzun suyla ilgili sorunlarına bazı ilkeler dikkate alınarak çözüm aranmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkeler içerisinde yer almaz diye bana soruyor. Bakayım hemen. Su kaynaklarına yönelik her türlü müdahalede gelecek kuşakların yaşam hakkı da dikkate alınarak üstün kamu yararı gözetilmelidir. Doğru. Suyun kullanımında kaynak yönetimi yerine talep yönetimine yaklaşımı benimsenmelidir diyor. Bakın, insanların beklentileri önemli değil. Var olan kaynakları sen gelecek nesilleri düşünerek sürdürülebilir kalkınma kapsamında kullanman gerekiyor. İnsanların beklentilerini karşılamak gibi bir ilke yok. Dolayısıyla bulduk. Cevabımız B şıkkı. Tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen. Lübnan'da kişi başına düşen su miktarı Irak'tan daha azdır. Lübnan'ı buldum, Irak'ı buldum. Doğru. Ülkemiz kullanılabilir su bakımından zengin bir ülke değildir. Bakın, dünya ortalamasının çok altında. Doğru. Suriye'de su tasarrufu yapılarak kişi başı kullanılabilen su miktarı arttırılabilir diyor. Bakın, su tasarrufu yapmanla alakalı bir durum değil. Var olan su kaynaklarını o ülkede yaşayan insan sayısına bölerek bu ortalama elde ediliyor. Dolayısıyla sen bu ortalamaya göre kullanımını şekillendirebilirsin. Sen su tasarrufu yaptın, senin kişi başına düşen su miktarın artar. Böyle bir ifade doğru değil. Bulduk cevabımızı, C şıkkı. Elektrik, su, doğalgaz, petrol ve temiz hava sıkça kullanılan önemli kaynaklardandır. Ülkemizde ve dünyada bu kaynakların tasarruflu kullanımına yönelik çeşitli çalışmalar yapılmaktadır. Buna göre verilenlerden hangileri bu konuda geliştirilen projelerdendir diye bana soruyor. Çevre dostu otomobiller, evet, karbon salınımını en aza indiriyor. Enerji tasarruflu ampuller, evet, elektrik enerjisi kullanımını azaltıyor. Daha az suyla daha fazla bulaşık yıkayan makineler, evet, su tüketimini azaltıyor.
Sürdürülebilir kalkınma insan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına ve kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamını yönetme anlamına gelmektedir. Sürdürülebilir kalkınmada geri dönüşüm ve kaynakların tasarruflu kullanımı çok önemlidir. Buna göre sürdürülebilir kalkınma ile ilgili slogan hazırlayan bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini kullanmamalıdır diye bana soruyor. Gerekirse söndür, geleceğini aydınlat. Evet, gereksiz elektrik enerjisini kullanma diyor. Yani elektrik enerjisini boşa harcama diyor. Bol su kullanmalı, su aksın, mikroplar gitsin, temizlik gelsin. Hayır, böyle bir şey yok. Sen var olan kaynaklarını bilinçli kullanman gerekiyor. Dolayısıyla bu uygun değil. Aşağıda evlerde oluşan atıkların hangi işlemlerden geçtiğini gösteren bir şema bize verilmiş. Şemaya göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Bakayım. Sebze ve meyve atıkları depolama alanlarında depolanır. Organik atıklar düzenli depolama alanında depolanıyor. Doğru. Organik atıklar daha çok geri kazanım konteynerlarında depolanır diyor. Hayır, bakın organik atıklar, şu sebze ve meyve bir organik atık zaten. Bunları biz düzenli depolama alanlarında depoluyoruz. Yani bunların geri dönüşümü, geri kazanımı yok zaten. Dolayısıyla yanlışımız B şıkkı. Isparta ilindeki evsel katı atıkların geri dönüşümüne ait bazı veriler tabloda bize verilmiş. Tablodaki verilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin yanlış olduğu da bana soruluyor. En fazla enerji tasarrufu yapılan katı atık petrolden üretilmektedir. Hemen bir bakıyoruz. En fazla enerji tasarrufu yapılan şu. Alüminyum petrolden üretilmiyor. Alüminyum bir metaldir, madendir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Çevre uzmanları kendi ülkelerindeki geri dönüşüm programına harcanan para miktarının çöp alanları ile ilişkisini grafikte bize vermişler. Bu grafiğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Geri dönüşüm ile ülkedeki çevre kirliliği azaltılabilir diyor. Evet, geri dönüşümle birlikte sen bu doğaya atacağın çöpleri tekrar geri üretim sürecine dahil edebilirsin. Bu doğru. Bu ülkede geri dönüşümle ilgili çalışmalara önem verilmektedir diyor. Bakın, dikkat ederseniz çöp alanları arttıkça bunun için harcadığı geri dönüşüm programlarına harcanan para azalıyor. Demek ki bunlar buna önem vermiyorlar. Cevabımız B şıkkı. Fen bilimleri öğretmeni kendi okulunda geri dönüşüm bilinci kazandırmak için tüm geri dönüşüm kutularına şekildeki uyarıyı asmış. Buna göre bu okulla ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bana soruluyor. Ne demiş? Bu çöp kutusu değildir diyor. Demek ki geri dönüştürülebilen bir malzemenin içerisine atılması gerekiyor. Okulda geri dönüşüm için kağıt toplanmaktadır. Şimdi geri dönüşüm için malzeme toplanıyor ama bu kağıt mı bilmiyoruz. Bir dursun kenarda.
Öğretmen atık maddelerin kazanılmasında bilinçlidir. Evet, çöp kutusu değil diyor. Bunun içerisine geri dönüştürülecek şeyleri at diyor. Geri dönüşüm kutusunu çöp kutusu zannedenler var. Evet, buna önlem zaten bu. Öğrencilerden bazıları geri dönüşümü olmayan atıkları geri dönüşüm kutusuna atmaktadır. Evet, içine çöp atıyorlarmış demek ki. O zaman burada geri dönüşüm için kağıt değil, farklı bir şey, plastik de toplanıyor olabilir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.